İlerleyen dakikalarda bölüm bölüm onları alacağız. Fakat önce bir şey seyrettirmek istiyorum. Çünkü iki bölüm halinde yapmış arkadaşlarımız bunu. Ee, yayından önce biliyorsunuz dışarıda Klostrofobi diye bir kapalı odamız var. O kapalı odanın içine sizler giriyorsunuz. Bir yeteneğiniz varsa onu söylüyorsunuz, yapıyorsunuz. Sesiniz güzelse şarkı söylüyorsunuz. Mesaj vermek isteyen mesaj veriyor. Kimisi odaya giriyor, sadece duruyor. Tercihe bağlı. İki bölüm, birinci bölümünü hep beraber bir izleyelim. Çünkü burada aramızdaki arkadaşların yaptığı güzel hareketler var. İzleyelim.
Ölmesin. Lay lay lay. Çift mi? Çift. Lan sen tek mi çift mi? Çift çift. Tek, hayır tek. Tek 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 tek.
Beyazıt, her sene geliyoruz. Üniversitemizin adını hala düzgün söyleyemiyorsun. Bir dahaki geldiğimizde inşallah üniversitemizin adını düzgün düzgün söylersin. Bir, iki, üç. University of Beşer.
Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı ah. Bir canım var al senin olsun ah. Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarımı ah. Bir canım var al senin olsun. Teşekkürler.
Arkadaşı üç buçukta evine bırakmam gerekiyor Çamlıca'ya. Biri varsa yardım edecek, lütfen yardım etsin. Mevsim bir döner misin? Bir döner misin? Lütfen döner misin? Lütfen. Bakın kıl dönmesi.
Merhaba Beyaz.
Merhaba.
Öncelikle e, bütün çalışan ekibinize, set arkasındaki herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güler yüzler, çok tatlılar. Sezen Aksu ve Tarkan lütfen programa gelsin. E, bu arada unutmadan Çelik'ten de özür dileyelim.
Il est venu le temps des cathédrales, le monde d'entrée dans un nouveau millénaire. Sabah akşam gelecekmiş dediler, geldik.
O ördü kader ağlarını söyleyen arkadaşa büyük bir alkış. Gerçekten çok iyiydi. Sahiden iyiydi yani. Tebrik ediyoruz.
Sezen Aksu ile Tarkan'ı inşallah programımızda görürüz ablacığım inşallah. Bu arada yedi vtr. Madem yayınlanmayacağını umarak mı yapıyorsunuz? Yayınlanınca niye utanıyorsunuz? Bir de sana da bir lafım var sana. Abi üniversitemizin adını yanlış söylüyorsun, cümlesini kuramadın ki önce sen ya. Yani önce onu kuramadın yani. Evet. Çok acayip bir adam geliyor. Ben de ilk defa tanıştım. Biraz önce kuliste görüştük, karşılaştık. Merak ediyorduk daha doğrusu. Ee, kafes dövüşü çok Türkiye'de yaygın değil ama Türkiye'de bunu en iyi yapan adamlardan bir tanesi. Belki de birisi daha doğrusu yani. Ee, sadece o bir kafes dövüşçüsü değil. Dünya çapında bir marka olmaya doğru gidiyor. Çok da yakışıklı bir adam geliyor. Alkışlarla Murat Kazgan geliyor. Gözleri çek, gözleri. Gözleri çek. Şu adamı bir çek ya. Bak vallahi ya Brad Pitt, Brad Pitt halt etsin derler ya işte yani. Adamın yakışıklılığa bak. Vay maşallah arkadaş ya.
O sizin kendi güzelliğiniz, sağ olun.
Estağfurullah ya. Ne yapıyorsun Murat?
İyi, her şey çok yolunda. Sürekli antrenman yapıp duruyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Harika. Hep böyle yakışıklı mıydın? Sonradan mı oldu? Ne oldu ya?
Yumruklardan sonra.
Yumruklardan sonra iyi düzeltmişler ama güzel olmuş yani.
<laughs> Evet.
Kim nasıl yaptıysa. Ne abi kafes dövüşü doğru söyledin değil mi ben?
Evet evet doğru. Asıl e, M M A yani karma dövüş sanatları anlamında e, birçok farklı branşın birleşmesinden oluşuyor.
Evet. Bir dakika neye, neye gül... Neye güldünüz çocuklar? Neye güldünüz? Ne oldu?
<laughs> Evet, gördüm.
Gördün mü?
<laughs> Pişman değilim.
Ha?
Pişman değilim.
Pişman değil misin?
<laughs> Yok.
Sevgili seyircilerimiz ekran başındakiler anlamamış olabilirler. Olayı burada kendi aramızda gelişti gibi göründü. Murat çıktıktan sonra oradan bir kız arkadaşımız güldü, üzüldü, içinde güldü. Ne oldu diye sorduğumda yüzüğü varmış dedi. Evet, gerçekten Murat'ın yüzüğü var ama sen beş altı ayrı kişiyle mi nişanlısın böyle hani bayağı bir büyük bir yüzük yani. Nişan mı var, bir şey mi var?
Evet, nişanlıyım.
Nişanlısın.
Evet.
İzliyorlar mı şu anda?
Evet, buradalar. Evet evet.
Ha! Neredeler?
<laughs> Göremiyorum ben de.
Nerede? Orada mı? Nişanlısı da orada. Çok şanslısınız. Gerçekten harika. Vay arkadaş ya.
Evet.
Ya utangaç da adam. Kızardı da. Sen nasıl dövüş yapıyorsun ha bu utangaçlığı?
O işin tabii profesyonel kısmı olduğu için bir de sizin yanınızda heyecanlanmamak elde değil tabii.
Estağfurullah. Ben de senin yanında heyecanlıyım. Bir yanlış hareket yaparım ondan korkuyorum. <laughs> Allah muhafaza gerçekten. Olur çünkü bu bir sinirdir. Yani yayın dinlemeyebilirsin. Bir şey olur. Kafese alıverir. Bir iki dakika içinde. <laughs> iki dakika on saniyede beni o kafesin içinde. Çok teşekkür ediyorum. Gel otur, alkışlarla senin yerine alalım.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.